AK Parti oy kaybediyor ve bu oyu dengelemek için Suriyelilere vatandaşlık veriyor. Mısırlılara vatandaşlık veriyor. Gaziantep'te en son gezimde çarşıda merhaba dedim. Esnaf dolaşması. Merhaba ben Mısırlı dedi. Çifte vatandaş dedi. Dedim ki yani nasıl aldın vatandaşlığı? Ya vatandaşlığı nasıl aldığını anlatacak Türkçesi yok. Ya buna niye vatandaşlık veriyorsun? Ee, çok değerli bir e, devletler özel hukukçusu profesör arkadaşım aradı e, ve dedi ki Ümit Bey İstanbul'da dedi günde kaç tane dedi ikamet izni için yabancı başvuruyor biliyor musunuz? Dedi. Bilmiyorum hocam dedi. iki bin beş yüz kişi. Korkunç bir sayı. on günde yirmi beş bin kişi ediyor.
Evet.
Hatta dedi kontrol edeceğim. Bu dedi bazı evlerde yabancılar çıkıyor ya dedi. Bunları dedi aracılık yapan firmalar dedi yerleştiriyorlar o evlere dedi. Yani onların adreslerini veriyorlar dedi ikamet alabilmek için. Peki dedim tamam hadi sizin benim evime yerleştiriyorlar bu ikamet alan. Peki bunlar nerede gerçekte ikamet ediyorlar? E otuz kişi aynı evde ikamet.
Aynı evde.
Yani devletin çivisi çıkmak nasıl olur? İşte böyle olur. Üstelik bunların içerisinde selefi cihatçılar var. IŞİD'çiler, El-Kaideciler, mafya unsur, unsurları, uyuşturucu kaçakçıları, kadın tacirleri. Bu ülkeye bu kadar kötülük planlı olarak yapılamaz. Planlı olarak yapılamaz.